e, ee, serinin diye yer. Ben daha sonra bir tane şuraya buradan diktim. Ee, bir de buraya diktim bir tane. Büyüsün ve burada asyal gelmesin buradan diye. Bir de bu artık hırsızlığın anısını olmuş oldu. Şu bölgede. Tam oraya ağaç çıkmak için gelmiştim. Çünkü yukarıdan serindiği için oraya bir an önce ağaç çekeyim kök yapsın diye, buraya tutsun diye. Ee, bulduğum cüzdan bu. Ee, bu kişinin bankacı olabileceğini düşündüm. Daha sonra bu kişinin evet İskoçya'da bir bankacı olduğuna ulaştım. Ee, bu yıllar önce kapanmış ararat halıcılık. Sonra işte bu kendisinin sağlık kartı gibi bir şey. Ee, bankamatik kartları. Şu kişi. Burada Eleanor ee, denen kişi. Şu. Ulaştım kendisine. Ee, bana anlattı olayı e, olayın nasıl gerçekleştiğini. Şimdi bu kişinin İngiliz olduğunu öğrendim. İngiliz sterlini. Şu. Burada 7 küsur sterlin var. Şu şekilde. Peniler, sterlinler. Yani bu madeni paralar dışında herhangi değerli bir şey yok. Cüzdanı açtım, içinde bu kartları buldum. Kartların üzerinde kişinin adı yazıyordu. Kendisini sosyal medyada bulamadım, Facebook'ta ya da Twitter'da. Daha sonra İngilizlerin kullandığı bir uygulama vardı, kariyer uygulaması. Orada bu kişiyi buldum, kendisine mesaj attım ve olayı teyit etti. 2002 yılında kız kardeşi ve annesiyle burada bir apartta kaldığını, bu cüzdanın çalındığını, içinde parasının ve altından olduğunu söyledi. Ben kendisine söyledim, bu cüzdanları ben size dilerseniz kargo ücreti benden e, gönderebilirim, diye. E, kendisi gerek yok dedi, zaten benim için kötü bir ana Ama yine de çok sevindi, bulunduğu için. E, sonrasında e, dosya da zaten emniyette kapatıldığı için biz de e, kendisinden de izin alarak, buradaki işte bir, birazcık e, 7-8 serlim var, onu bozdurup, e, onunla da fidan alıp yeniden buraya dikeceğiz. Diyeceksin. Evet fidan dikeceğiz. Bir de bizim asıl korktuğumuz şöyle bir şey vardı. Burası yanan bölge olduğu için bir bu kişi bunu düşürse yangında bu yanardı. Ya da daha önce bu çünkü 2002'de olan bir olay. kendisi de bunu teyit etti 2002'de hırsızlık olduğunu. Biz belki öldürülme olayı vardır diye düşündük. çünkü bu cüzdan toprağa gömülmüş. Selle birlikte buradan buraya inmiş. 20-30 santim toprağın altına gömülmüş. Ben bunu oradan çıkarttım. Ee, en iyi olasılık yani kötünün iyisi olarak da hırsızlık çıktı yine bir ortada öldürme yoktu. Böyle. Ee, şimdi paraları torbaya koydum. Bunları ben e, temizleyeceğim. Daha sonra kağıt para yaptırıp e, TL'ye çevirip e, fidan alıp ekim ayında dikimini yapacağız.